Antigone oyununun e, sonunda Kreon'un repliği var. İzninle okuyarak soruyu sormak istiyorum.
Lütfen.
E, mutluluğun bir kaynağı anlayış ve sağduyu, tanrısal güçlere saygı. Kendini bilmez kişi bencil istemiyle çanak tutar felakete ve ancak yaşlılığında anlar Tanrı'nın yasalarının önemini. Kafasını çarpa çarpa erişir bilgeliğe. Modern bir insanın, e, insanın merkezinde olan bu modern dünyada kafasını bir yere çarpa çarpa bir olumsuzluğu yaşaya yaşaya bilgeliğe erişme şansı var mı?
<laughs> Zor soru. Yok. Biz uçak falan düşünce Tanrı'yı hatırlıyoruz biliyorsun. Hani bir uçak ya da bir tehlike anında böyle bir ya da bir korku yaşayınca, yatakta tek kalınca e, şey yaptığımız şey. Yani soru <laughs> beni şöyle heyecanlandırıyor. Yani yok dersem e, yakışmaz. E, çünkü çünkü kafir umutsuzdur. E, ve ben umut sahibiyim. Bu soruna böyle cevap vereyim Emre.
O zaman Antigone'yle aramızdaki mesafeyi belirleyen şeyin adına umut diyebilir miyiz?
Umut. Evet diyebiliriz. Umut diyebiliriz.